بالصبر والصلاة يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء.
Yeniden doğu batı ve kurulsun Allah'ın ebedi saltanatı.
O gece onlar canlarını pahasına orduya sızan hainlerin karşısında durup geçit vermeyerek darbeye hayır dediler.
Demokrasi şehidi yine bir tarih yazdı. Dünya bunun şahidi.
Bizler ev sahibiyiz. Muhacirine ensar, misafirine ev sahibi, büyük medeniyetin evlatlarıyız.
Bunlarsa kardeş bildikleri hainlerle savaştı. Sizlerin silahları vardı ama bunlar silahsızdı. Sizler tanklarla savaştınız, bunlarsa kendi tankları altında ezildi.
Halk 100 yıllık yürüyüşün içinde ve bir defa daha batıya doğru tanklara, karanlığa yürürken
15 Temmuz tarih boyunca kazandığımız tüm zaferlerin mayasını oluşturan azim, cesaret ve kararlılıkla tanklara ve uçaklara meydan okuyan şehit ve gazilerimizin bir kez daha Çanakkale ruhunu yaşattıkları onurlu direnişin adıdır.
Ey dipdiri yiğit, iki el bir baş içindir. Davransana.
Darbe girişimini, bu kalkışmayı devamlı zihinlerimizde canlı tutmak için, bunu hatırlamak için sürekli bu programları yapıyoruz.
Koşusuna şahitlik ediyoruz. Alkışlarınızla cesaret vermenizi
Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.